Halil! Hey!
Hadi bakalım, sen doğru eve. Geç oldu küçüğüm.
Bana küçüğüm deme. Üstelik geç kalmam seni ilgilendirmez.
Coşkun, Arzu'yu eve bırakıver, babası merak eder.
Halil'in hakkı var, babam merak edecek. Hadi gidelim.
Yeah. Don't stop. Keep the groove. Don't stop, don't stop, don't stop, don't stop, don't stop. I tell you when.
Ah, İyi geceler Coşkun.
İyi geceler. Unutma, yarın gelip alacağım seni. Çok eğleneceğiz.
Unutma!
İyi geceler.
Arzu! Saatin kaç olduğunu biliyor musun? Bu rezalete bir son vermen gerek. Bu hareketlerinle benim siyasi hayatımı mahvedeceksin. Seçimlerin yaklaştığı şu günlerde Sadık Kuloğlu'nun kızına yakışmayacak hareketlerde bulunuyorsun.
Benim gezmeye, eğlenmeye hakkım yok mu? Sizin yoğun çalışmalarınız yüzünden benim günlerim hep evde oturup beklemekle mi geçecek?
İyi geceler abi.
Bak yavrum, her şeyin en iyisine sahipsin. En rahat şekilde yaşatmak istiyorum seni. Lütfen özel hayatına dikkat et. Başına gelebilecek bir felaket her şeyin sonu olur.
Kız kardeşiniz Nermin Hanım dün kumarda 30.000 lira kaybetmiş bey. Eğer abim köşkü satılığa çıkarmamı istemiyorsa bir çek yazıp sana bıraksın dedi.
Allah kahretsin. Kızım gece yarısı eve gelir, erkek kardeşim içkiden önünü göremeyecek bir halde... kız kardeşimse kumarbaz. Nedir benim bu başıma gelenler Hatice abla?
Hı. Yaptığın hataların cezasını çekiyorsun bey.
İyi geceler.
Halil. İyi geceler Halil.